Bil deli gönül. Kün diye yarattı Hazreti Allah, kulluk vazifeni bil deli gönül. Şefaat kânıdır ol Habibullah, aşk ile der onun dil deli gönül. Her olur olmaza sırrını aşma. İrfan mektebinde tahsilden kaçma. Beyhude cihanı gezip dolaşma, kalbinden karayı sil deli gönül. Bağlanma dünyada evlada mala, sadakatle sarıl sağlam bir dala. Üç günlük dünyada girmene bağla, tutmasın yakanı el deli gönül. Bir kamil mürşitin tam tut elini, haramdan hıfzeyle el, dil, belini. İncitme ki bir tek canlı telini, hakkı zikreylesin dil deli gönül. Üryani coşkunluk olur mu sözde? Devamlı çalışıp rızayı gözle. Aşık dediğin yanacak özle, ister ağla ister gül deli gönül.